Herkese merhaba, Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bir fotoğrafınızın arka planını nasıl değiştirebiliriz onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim, iyi seyirler. İlk olarak App Store'ya girelim ve PicsArt uygulamasını indirelim. Ben de indirili olduğu için direkt giriyorum. Alttaki artı butonuna tıklayalım ve buradan bir resim seçeceğim. Bir ünlünün resmini seçtim. Örnek Enes Batur'un resmini seçtim. İlk olarak buradan kes işaretine basacaksınız ve kişiye basacaksınız. Sonrasında ise kaydet diyeceksiniz. En sonda çiz işareti var. Ona basacaksınız ve köşedeki işaretten fotoğrafa tıklayıp buradan bir arka plan seçeceksiniz. Örnek buradan doğayı seçtim. Şunu alalım. Ondan sonra bunu aşağı itip üst köşeden dönüşüme basalım. Bunu kendimiz nasıl isterseniz ayarlayalım. Sonra oka basalım. Sonrasında yine bu tarafa girelim. Enes Batur'un fotoğrafını üste alacağız. Ve Enes Batur'un fotoğrafına tıkladıktan sonra üç noktadan dönüşüme bastık ve buradan da istediğiniz gibi sağ sol değiştirebiliyorsunuz. Şöyle yapsak bence güzel olacak ve oka tıkladık. Sonra buradan kaydede bastık. Sonrasında direkt fotoğraflarınıza kaydediliyor. Gelin bir bakalım. Evet arkadaşlar, fotoğrafımızın arka planını değiştirdiğiniz gördüğünüz gibi. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.